Yaşam Ayavefe evde sinema keyfi, rahatınızdan ödün vermeden unutulmaz bir film deneyimi yaşamanın harika bir yoludur. İşte evde sinema keyfini artırmak için ipuçları: rahat bir koltuk veya kanepe, uygun aydınlatma ve ses düzeniyle ev sineması deneyimini mükemmel hale getirin. İzlemek istediğiniz filme karar verirken zevklerinize ve ruh halinize uygun bir seçim yapın. Komedi, drama, aksiyon veya belgesel. Seçenekler sizinle. Sinema keyfini tamamlayan atıştırmalıklar seçin. Popcorn, cips, meyve veya çikolata. Lezzetli atıştırmalıklarla film keyfini katlayın. Ev sineması deneyimini sevdiklerinizle paylaşın. Ortak bir film seçin ve birlikte keyifli zaman geçirin. Evde sinema keyfi, istediğiniz zaman duraklatıp devam ettirebileceğiniz rahat bir deneyim sunar. Film keyfini konforunuzda çıkarın. Yaşam Ayavefe evde sinema keyfi, sadece bir film izleme deneyimi değil, aynı zamanda rahatlama ve eğlence anıdır. Kendinizi ödüllendirin ve unutulmaz film anları yaşayın.